Çok yoruldum ya.
Wow, Beste nereye gidiyoruz?
Helikopterlere.
Yüzünü boyayalım mı? Gel.
Ne yapalım seni? Kedi yapalım mı ya? Tamam gel kedi yapalım. Tamam kuşum, aç gözlerini. Çok tatlı oldun. Görüşürüz.
Beste bay bay yap.
Hadi görüşürüz.
Aa, Beste ne yapıyorsun? Astronot mu oldun? Bana bak tekrar da. Wow, Beste'ye bak. Hadi gel. Gidiyoruz helikopterlere. Evet, Beste bu ne? Beste bu ne? Bu ne?
Şey.
Gemi.
Temi.
Evet gel. Beste. Çok tatlı oldun.
Miau.
Miyav, miyav. Beste miyav oldu.
Miau.
Oo Beste. Şimdi helikopterlere bakalım.
Miau miau.
Gördün mü yüzünü? <laughs> Beste bu ne? Burada uçak varmış. Gördün mü? Bak uçak gördün mü sen gerçekte? Bak kocaman. Bak bak uçağa bak. Şuradan bak bir. Bekle. Şuradan bak. Gördün mü? Oo girme girme. Kızarlar bize. Uçak ne kadar büyükmüş gördün mü? Biz evimizde görüyoruz bu uçakları değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar. Bunun adı Aksungur'muş. Beste.
Efendim.
Hadi gidelim o zaman. Helikoptere bakalım.
Bana binelim mi?
Oo arkadaşlar. Burada da kocaman bir helikopter gördük. Hayır içeri girme. Gel. Helikopterin önünden bakalım Beste.
Ya bineceğim.
Hadi gel helikopterin önünden bakalım.
Binelim mi?
Helikoptere bak. Hayır içeri girme. Kızarlar bize. Bak bir de başka bir tane daha helikopter varmış. Gel bir de ona bakalım. Değil mi?
Aa, Eloş ne çalıyor? <laughs> Eloş. Evet biz de. Hayır, sen kocaman bir kız oldun.
Vay vay vay.
Emzik ememezsin.
Vay vay vay.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Vay vay vay.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Vay.
Baksana, çok büyük bir adam geliyor. Çok büyük. Ayaklarına bak, çok uzun, gördün mü? Çok büyük. Aa. Balıklara bak. Gel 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 buraya bak. Oo, balıklara bak. Balıklara gördün mü? Wow. Ay. Gel bir de bu taraftan gel. Buraya gel. Buradan gel. Buraya gel bakalım. Balıklar hangi renk Beste?
Kırmızı ve mor
Dur, emziği çıkaralım. Hangi renk?
balık, şey, mor, turuncu, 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 turuncu.
Aa, burada da bak bir tane bıyıklı balık var. Gördün mü? Aa.
Bıyık, bıyık, bıyık.
Gördün mü? Aa. Burada bir tane balık var. Bunun adı neymiş ya? Bu aslan balığı mı?
Evet.
Evet. Beste bak. Aa, şişeden akıyor.
Balık, balık.
Evet.
Balık.
Balık sana cevap vermiyor. Neden cevap vermiyor?
Balık.
Duymuyor galiba seni.
Balık.
Beste duymuyor seni.
Baba.
Efendim.
Neden beni cevap?
Ay korktu. Niye korktun? O da senden korktu.
Gel bakalım beraber yapalım mı?
Döndük.
Bak şimdi.
Doğru geldik mi?
Buradayız ya.
Bravo.
Buradan buraya gelelim mi?
Hayır.
Dur dur dur. Bak şimdi buradan buraya geleceğiz. İki kere buraya bas bakalım. Bir. Bir daha bas.
Bir daha bas.
16. çadıra bir baksana, içeceğe gidelim.
Dur oraya değil.
Bana da gerek var.
İki tane bas bakalım.
Tabii ki yapabilirsin.
Şuraya üste.
Nereye gitmek istersin?
Oraya değil bak şu yukarı oka.
Tamam. Nasıl
<laughs>
Bas bir, iki.
gideceğiz?
Şimdi orta tuşa basalım.
Tamam bırak.
Bak şimdi bekle.
Döndük. Evet. Kaç tane gideceğiz?
Bekle. Aa, kendisi gitti.
Sayalım.
Elleme.
Tamam. Sonra ne yapacağız?
Beste.
Bu tarafa döneceğiz değil mi?
Hadi. Bu bizim için biraz büyük.
Evet.
Biraz.
Sonra kaç tane?
Bayağı büyük. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Bas bakalım düğmesine, doğru olmuş mu?
Robotu bırak. Robotu yalnız bırak. Hadi bay bay yap robota. <laughs> Hadi.
Dönüyoruz.
Hadi oyna bakalım. Ay, nasıl bir şeymiş bu ya?
Hadi bakalım. Beste çok yaklaşma. Üstün kirlenebilir. Bana şöyle bir ellerini göster bakayım. Ay, ellerin çıktı. Ama öyle yaparsan ellerin renk kirlenecek. Bir dakika, kollarını sıvayalım o zaman. Bekle. Bekle, kollarını sıvayalım. Bekle. Hemen hemen kirlendi Beste.
Aa. Miyav. Ben miyav oldum.
Sen miyav oldun. Hadi oyna. Beste, bunun adı ne?
Çamur.
Çamur mu oynuyorsun? Oo Beste.
Şu.
Onu da al. Heh.
Oo, çok güzel. Yüzün hangi hayvan bu?
Ellerine dikkat et.
Kedi mi oluyor?
Ben kediyim de.
Kedi olmuş.
Güzel mi? Ay düştü.
Çok güzel bir kedi olmuş.
Düştü. Hadi. Şimdi nereye gidiyoruz Beste?
Ne kaydırana? Ay bilmiyorum.
Evet öyle kay babacığım. Ay Beste düştü. Allah. Beste şimdi bir tane öteki balon parka gidelim. Beste öteki balona gidiyoruz, hadi gel.
Parka mı?
Bak şuradaki balona gidelim, hadi gel. Hadi gel. Evet Beste Survivor'a katıldı. Şimdi birinci kapıdan geçiyor. Beste ikinci kapıda şimdi engelleri aşacak. Beste engelleri aştı. Evet Beste engelleri aştı. Şimdi devam ediyor. Aa biz geçemedik, göremedik. Beste neredesin Beste, çabuk geç. Atla. Beste atla. Evet çabuk devam. Devam. Evet çabuk ablanın elini tut. Ablanın elini tut. Evet ablanın elini tut, kalk. Çık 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 çık. Evet. Evet Beste devam et. Devam et. Şimdi buradan iniyorsun. Evet buradan iniyorsun ve bitti. Kazandın. Allah dikkat.